Peki hocam, mesela biz yüz bölgesinde bir estetik uygulama düşündüğümüz zaman işte P R P'ler, mezoterapiler, bir sürü başka enjeksiyonlar, dolgular, botokslar, cihazlardan bahsettiniz, R F gibi, H I F U gibi teknolojilerin hepsini kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Genital estetikte de enjeksiyon uygulamaları var mıdır? Ne kadar tercih edilir ve sonuçları nasıldır?
Enjeksiyonel uygulamalar, P R P'ler, O-shot'lar evet yapılıyor genital estetik işlemlerde. Ama biz, e, kendi tecrübe, benim kendi tecrübem en azından, e, hiçbirisi bizim yaptığımız, e, cerrahi işlemlerin yerini tutmuyor. Çünkü orada pelvik tabanı oluşturmak gerekiyor mutlaka. Yapılan işlemlerde pelvik tabanı oluşturmak gerekiyor. Travmaya bağlı zaten genelde işte doğum sonrasında olan, e, bu vajinal deformasyonlar travmaya bağlı, oradaki doğumun travmasına bağlı oluyor. Oradaki kas tabaka birbirinden ayrıldığı zaman ne kadar biz, e, sizin dediğiniz enjeksiyonel işlemleri yapsak da maalesef bizim yaptığımız gibi oradaki pelvik tabanı oluşturamadığımız için geri dönüş, e, veyahut da alınan olumlu sonuçlar bizim yaptığımız cerrahi kadar hiçbir zaman olamaz.
O zaman en önemli şey temelde pelvik tabanı güçlendirmek ve buna yönelik cerrahi uygulama diyebiliriz.
Ama evet, e, evet uygulama. Ama tabii ki teknolojiyi de kullanıyoruz çünkü cerrahi olarak bizim vajinal kanalda ulaşabileceğimiz mesafe belli. Ee, vajinal kanal, doğum kanalı dediğimiz kanal yaklaşık sekiz on santimlik bir kanal. O kanalda cerrahi olarak girebileceğimiz mesafe de dört beş santime kadar, maksimum beş altı santim. Onun ötesine geçmemiz mümkün değil. Onun ötesine geçip cerrahi yapmamız da mümkün değil. Ama biz teknolojiyle beraber işte lazerlerle veyahut da R F teknolojisiyle oradaki kolajen dokuyu artırarak veyahut da oraya kontrollü, e, ısıyı vererek, işte, e, travmayı yaparak, e, cihazlarla beraber oradaki kolajeni artırıp tightening'i, toparlanmayı sağlıyoruz. Sonrasında da eğer pelvik tabanda bir deformasyon varsa mutlaka minimal bir cerrahiyi ekliyoruz.